Duruş T V'den herkese merhabalar, mutlu akşamlar. Yeni bir yayınla karşınızdayız. Yine Orta Doğu ile ilgili önemli haberlerimiz var sevgili dostlar. Biliyorsunuz yaklaşık on dört yıldır Orta Doğu'da, Suriye'de büyük bir savaş vardı. Hemen hemen şu andaki Suriye'deki savaş sonlanmasıyla beraber herkesin merak ettiği işte bir sonraki hedef İran mı? İran'a yönelik bir savaş başlar mı, başlamaz mı? Hatta Türkiye diyorlar ki işte İsrail Türkiye'yi bile vurabilir. Bunlar konuşuluyor, bunlar tartışıyor. Amerika Birleşik Devletleri ve İran arasında da gerilimin devam ettiğini görüyoruz. Evet, gerilimin ciddi anlamda devam ettiğini görüyoruz. Amerika Birleşik Devletleri İran'a saldıracakmış gibi e, hazırlıklarını devam ediyor. Gerçekten hazırlıklarını devam ediyor. Yani e, görünen o ki e, yakın zamanda Orta Doğu tekrardan karışacak. Evet, Orta Doğu tekrardan karışacak ve e, büyük ihtimalle de hedefin İran olduğunu az çok e, tahmin edebiliyoruz sevgili dostlar. Hatta mesela özellikle Türkiye'deki aşırı milliyetçi faşist kesim de şundan korkuyor. İşte e, özellikle Irak'ta Kürdistan'ın bir parçası alındı, federal yapı var. Suriye'de de aynı şekilde Rojava bölgesi de bir federal yapıya kavuştu diyorlar. E, bir sonraki hedef İran, İran'dan sonra hedef Türkiye mi diye e, konuşmaya, başlama, tartışmaya başlıyorlar. Onu da sizlere paylaşalım. Hatta e, daha önceki yayınlarımda da dile getirmiştim. Devlet Bahçeli'nin mesela biliyorsunuz Abdullah Öcalan'ın çıkışı e, ben şu şekilde yorumlamıştım. İşte savaşa girecek bir ülke eğer o ülkede iç savaş varsa o ülkenin galip gelmesi yüzde on şansı vardı. yüzde doksan kaybetme şansı var. E, yaklaşık kırk beş yıldır Türkiye ile P K K arasında bir savaş var. Hatta e, işte herkesin kafasına şöyle bir soru gelmiştir. Yani Devlet Bahçeli'nin çıkışı e, acaba Türkiye'ye İsrail veya Amerika Birleşik Devletleri tarafından ya da üçüncü Dünya Savaşı çıkarsa, üçüncü Dünya Savaşı çıkarsa e, ondan dolayı mı şu anda kendi iç meselelerini e, adına konulmamış bir süreçle devam ediyorlar? E, bu da konuşuldu, bu da tartışılıyordu. Yani bir sürü kişi buna benzer e, yorumlarını yaptığını görüyoruz. Şimdi kıymetli dostlarımız, başlıkta da verdiğimiz gibi üçüncü Dünya Savaşı kapıda mı? Gerçekten böyle bir tehlike var. Böyle bir tehlike var. Hele hele İsrail, özellikle İsrail e, boş durmayacağını az çok tahmin edebiliyor sevgili dostlar. Şimdi arkadaşlar Pentagon A B D'nin Orta Doğu'daki askeri kapasitesini artıracağını açıkladı. Bu ne demek oluyor?
Yani Pentagon, Amerika Birleşik Devletleri Orta Doğu'daki askeri kapasitenin artacağı açıkladı. Pentagon sözcüsü İran'ı da tehdit ediyor. Bakın İran'ı da net bir şekilde, açık bir şekilde tehdit ediyor. Bu bize neyi gösteriyor? Demek ki İran'la ilgili bir sıkıntı var. İran gerilimi olacak. İran'a saldırmayı düşündüklerini az çok e, görebiliyor sevgili dostlar. Şimdi arkadaşlar açıklama şu şekil, diyor ki bölge ilave savaş uçakları konuşlandığını bildiren e, Parnell yani sözcü bu sayede A B D'nin hava savunma kapasitesini de artırabileceğini ifade etti. Bakan Hegseth ise İran bölgedeki A B D çıkarlarını tehdit etmesi halinde harekete geçeceğini bildirdiğini aktarmış. A B D Başkanı Trump ise yedi Mart'ta İran lideri Ayetullah Ali Hamenei'ye hem tehdit hem de müzakere çağrısında bulunan mektup yazdığını duyurmuştu. Hamaney ise A B D'nin müzakere talebiyle sorunları çözmek değil, kendi taleplerini dayatmak ve tahakkümünü kurmak istediğini, İran'ın bunu kabul etmeyeceğini söylemişti. Mektup günler sonra Birleşik Arap Emirlikleri tarafından İran'a teslim edilmiş ve İran'da yirmi yedi Mart'ta Umman üzerinde mektuba cevap ilettiğini açıklamıştı. İran Dışişleri, İran Dışişleri Bakanı Abbas Erakçi ise Trump'ın tehditlerini sürdürdüğü müddetçe A B D ile doğrudan görüşme yapmayacaklarını açıklamış ve araçları üzerinden dolaylı görüşmelere hazır olduklarını da kaydettiklerini dile getirmişti sevgili dostlar. Yani net bir şey arkadaşlar, bellidir. Bir sonraki hedef, bir sonraki hedef İran'dır. Yani kim ne derse desin bir sonraki hedefin İran olduğunu e, anlayabiliyoruz, görebiliyoruz arkadaşlar. Budur yani, başka e, açıklaması yoktur. Bakın net bir şekilde başka açıklaması yoktur. Peki Kürtler bu işin neresinde? Kürtler ne olacak? Kürtler ne olacak? E, biliyorsunuz e, Kürt nüfusunun çoğunluğuyla İran topraklarında olduğunu biliyoruz. Yani e, acaba bu Türk faşistlerin dediği mi çıkmaya başladı? Çünkü hatırlarsanız e, Suriye mevzusuyla özellikle Ahmet Şara'nın ve e, Demokratik Suriye Güçleri Genel Komutanı Mazlum Abdi'nin e, bir anlaşma yapılması görüşmeleri e, Türkiye'de özellikle Kemalist kesimi çok rahatsız etmişti. İşte orada bir federal yapı e, artık e, resmi olmasa da ilan edildiği yönde açıklamalar var. E, gerçekten biz de merak ediyoruz. Ne, süreç nereye doğru gidiyor? Ama yakın zamanda sevgili dostlar, yakın zamanda e, böyle bir savaşın olabileceğini zaten e, uzmanlar da duyuruyor sevgili dostlar. Uzmanların da duyurduğunu da sizlerle paylaşalım. Gerçekten biz de e, merak ediyoruz ne olup ne biteceğini. E, gelişmeleri aynı sizin gibi e, takip ettiğimizi de dile getirin. Arkadaşlar bizim Duruş Haber kanalı paket olmuş. Onu biliyorum yani. Onu biliyorum. İzleyici sayımızın az olması e, kanalın paket olmasından kaynaklanıyor. E, yedek kanalı size vereceğim. Birkaç gün sonra yedek kanala geçeceğiz arkadaşlar. Yedek kanalı size vereceğim. Birkaç gün sonra e, yedek kanala geçeceğiz. Yedek kanalda yayınlarımızı kaldığımız yerden e, devam edeceğiz. Çünkü bu kanala ne kadar emek verirsek verelim, e, emeğimizin karşılığını almadığını görüyoruz. E, bu da son derece gerçekten bizi üzüyor. E, eminim ki bu benden de dolayı kaynaklanmıyor. Tabii ki böyle olunca haber yapası insanın e, haber yapası bile gelmiyor. Düşünün e, bin, bin abonesi olan kanal bizden daha izleniliyor. iki bin abonesi olan kanal bizden daha izleniyor. Bu da elbette e, normal olarak karşılamıyorum. Normal bir şey değil arkadaşlar. Normal bir şey değil. E, hatta yedek kanalımızı da sizlerle paylaşalım. E, arkadaşlarımız da abone olurlarsa sevinirim. Abone olmayan arkadaşlarımız yedek kanalımıza abone olmalarını şiddetle tavsiye ediyorum. Evet. Evet arkadaşlar, e, sabitleme mesajını değiştirelim. Yedek kanalımızda şurada. Arkadaşlar yorum kısmında yedek kanalımız bulunuyor. Herkes yedek kanalımıza abone olabilir mi arkadaşlar? Herkes yedek kanalımıza haber abone olursa sevinirim. Metin Avaz seyirci az olunca sakin haber sunuyor. Çok olunca bir başka oluyor. Eyvallah haval. Yani e, emeğimizin karşılığını alamıyoruz. Emeğimizin karşılığını alamıyoruz. Yani üzülüyorum. E, yıllardır emek vermiş olduğum kanalın e, sansüre takılması, çöp olması beni son derece üzüyor. Yani e, ciddi anlamda kanalda bir sıkıntı, sorun var. E, dediğim gibi arkadaşlar bu yedek kanalımız yorum kısmında belirttim. Abone olmayan arkadaşlarımız o yedek kanala abone olsunlar. Bildirim zilinde tümünü seçsinler. E, yakın zamanda yakın zamanda artık orada yayına geçeceğim. Artık gerçekten e, burası burası biraz buraya ara vermek gerekir ya da buraya farklı videolar yüklemek lazım. Anlamış değilim yani. E, emeğimizin hakkı bu değil. E, neyse arkadaşlar bir gündemimize devam edelim bu arada. Şimdi kıymetli dostlarımız Avrupa Birliği'nden de bir açıklama var. Türkiye ilk somut tepkiyi göstermiş. Avrupa Konseyi, Avrupa Parlamentosu ve Avrupa Komisyonu Türkiye ile yapılması planları ortak toplantıları iptal etmiş. Evet. Sevgili dostlar, Avrupa Birliği temel kurumlarda olan Avrupa Konseyi, Avrupa Konseyi Komisyonu ve Avrupa Parlamentosu Türkiye ile Ankara ve Antalya'da yapmayı planladıkları resmi toplantıları iptal etme kararı aldı. Karar siyasi uzmanlarca Türkiye'de son dönemde yaşanan gelişmelere yönelik ilk somut tepki olarak değerlendiriliyor. Yani biliyorsunuz Türkiye'de neler yaşanıyor. Selahattin Demirtaşlar içeride. Bakın Figen Yüksekdağlar içeride. Aynı yetmedi. Her ne kadar e, görüşünü sevmesek bile bu da bir haksızlıktır. Ekrem İmamoğlu'nun da e, içeride olduğunu görüyoruz. Yani düşünün e, Hollanda'nın büyük, bak Hollanda'nın büyük bir e, şehir şehrin belediye başkanını tutukladılar arkadaşlar. Tutukladılar. E şimdi bu durum böyle olunca tabii ki Avrupa Birliği'de parlamentosunda da hepsinde de toplantılar iptal edilir. Türkiye'deki gelişmeler onların, onları memnun etmez. Ve böyle giderse, böyle giderse Türkiye ekonomisi de çökecek. Biliyorsunuz bugün iki Nisan ana muhalefet partisi bir karar almıştı. Kararı neydi? Bugün kesinlikle hiçbir yerde alışveriş yapılmaması, boykot kararı vardı. İşte kafelerde oturulmaması gerektiğini de söylemişti. Ne kafe, ne bir lokanta, ne bir market, hiçbir yerden alışveriş yapılmaması gerektiğini söylemişti. Aslında C H P belki e, nasıl söyleyeyim, e, diyorlar kedi olalı bir fare yakaladı. Kedi olalı bir fare yakaladı. Bana göre iktidarın büyük açığını yakaladı. Bu boykot kararıyla, boykot kararıyla iktidarın büyük açığını yakaladı. Çünkü siz eğer herhangi bir ürün almasanız, mesela bugün örnek verelim. Bugün örnek verelim. Bugün işte genellikle marketlerde alışverişler yapılmadı. Yani özellikle C H P'nin kaleleri. Mesela örnek veriyorum ya, en basit bir örnek. Ya A K P kitlesine D N R'a gidip kitap alan var mı? Pek sanmam. Lüks şeyleri tüketen var mı? Pek sanmam. Genellikle kimler tüketiyor? Genellikle C H P'ler tüketiyor. C H P'lerin hal ve halleri yerinde, yani gerçekten durumları son derece iyi. E bu kimin zararı oluyor? İster istemez devletin zararı oluyor. Devlet şu anda zarar ediyor. E devlet zarar ettikçe ekonomi daha kötüye gidecek. Bak, ekonomi daha kötüye gidecek. Ekonomi kötü gittikçe onlar da diyor ki belki e, ülkenin adaletini, e, ada, ülke adaleti adına belki biraz düzenleme olur ama zor gözüküyor. Yani e, geçen bir eski vekilleri açıklamıştı ya, Tayyip Erdoğan'ın dediği dediktir. Tayyip Erdoğan ne derse değişmez diye e, bir açıklaması vardı. Yani gerçekten o konuda katılıyorum. Öyle yani e, kararından vazgeçeceğini de düşünmüyorum. Bir yorum var, bunu da okuyalım. Diyor ki Metin Yoldaş, Sayın Selahattin Demirtaş'la boykot yapsaydılar. İşte sıkıntı burada arkadaşlar. Dün mesela bir e, çirok, yani hikaye anlattım size. Aslında her şeyi ortaya döken bir hikaye. Yani bazen biz hikaye diyoruz, çirok diyoruz ama yani gerçekten e, bu bu şekilde yani gerçekleşen, yani C H P biz e, işte Türkiye'nin ana muhalefet partisi. Biz Cumhuriyet'in kurucusu, kurucu partisiyiz derlerdi. Ve kesinlikle A K P, M H P iktidarı yanımıza bile yaklaşamaz, etrafımıza bile dolanamaz. İşte vay efendim Selahattin Demirtaş uyarıyordu, diyordu, diyordu ki işte velhasıl yarın koltuğu tehlikeye girerse ülkeyi de yakar söylemine inanmıyorlardı, güvenmiyorlardı. Ama döndük dolaştık, Selahattin Demirtaş'ın Demlilerin başına ne geldiyse aynı şu anda C H P'nin başına geldiğini görüyoruz. Ama işte Kadıköy'de ben yaşıyorum. Kadıköy'de C H P'nin kalesi, alıyorlar saat sekiz itibariyle tencere tava çalıyorlar. Ama bugün gerçekten marketlere baktığım zaman Biraz böyle Bostancı'ya kadar gittim. Yürüdüm, gezdim, baktım. Kafelere baktım. Bomboş. Bomboş böyle bir C H P'nin kitlesi olduğunu az çok biliyoruz arkadaşlar. C H P'nin kitlesi çünkü e, durum yani genellikle C H P'nin kitlesi asgari ücrette geçinen kitle değil. Yani onu da paylaşalım. C H P başarılı gidiyor. Evet. Şimdi yorumlarınızı da okuyacağım. Böyle biraz e, ne diyorlar? İnteraktif, interaktif bir yayın olsun. İyi akşamlar Metin Heval. Ben her akşam seni izliyorum. Ben Marsilya'da yaşıyorum. Yani C H P başta Kürtleri dövdürmeyecekti. Kürtler göz yumduğu için bugün buradadır diyor. Bu, buralardır diyor. Aynı yani biz bunu yıllardır söyledik ama e, ya en basit bir şey söyleyeyim. Benim gazeteci olduğunu bilen apartmanda yaşayan C H P'liler bana diyor Metin oğlum, evladım, e, evet haklısınız. Belki tepkinizde haklısınız. İşte e, Selahattin Demirtaş'a sahip çıkmadınız, sahip çıkmadık. Keşke o zaman sahip çıktı. Biz de akıllandık diyorlar. Akıllandıklarını düşünmüyorum. Yarın yine olsa, yarın yine aynı şeyi yapacaklarını e, düşünüyorum sevgili dostlar. Bu benim net fikrimdir. Yani hiçbir şey değişmez arkadaşlar. Hiçbir şey değişmez. Bunu da sizlere paylaşayım. C H P bizim bildiğimiz C H P arkadaşlar. Hayatta değişmez. Evet arkadaşlar, bu arada mesela bugün bir haber düştü ajanslara. Bu da ekonomiyle ilgili. Diyor ki Türkiye ile Avrupa Birliği arasında altı yıl sonra bir ilk yaşanacak. iki bin yirmi dörtte alınan karar doğrultusunda yeni dönemin ilk toplantısı yarın gerçekleşecek. Türkiye Amerika Birleşik pardon Avrupa Birliği süreci için kritik bir öneme sahip olan toplantıyla ilgili açıklama yapan Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, Avrupa Birliği daha güçlü ve stratejik işbirliği hazırız diyor. Sen hazırsın, Avrupa sana hazır mı peki? <laughs> Değil mi? Mehmet Şimşek, sen kendini hazır hissediyorsun, Avrupa sana hazır mı? Yani Ekrem İmamoğlu gözaltına alarak İstanbul gibi bir yerde görevden alarak ekonominin durumunu ne hale getirdiniz? Ekonomiyi bitirdiniz. Gerçekten ekonomiyi bitirdiniz. Şimdi boykotçulara karşı açıklamalarda bulunuyor. Mesela bir açıklama var, onu paylaşmak istiyorum. Ee, Ali Yerlikaya, bakın Ali Yerlikaya ne paylaşmış? Ali Yerlikaya, Türkiye İçişleri Bakanı, o da bir açıklama yapmış. Gülüyorum bazı açıklamalar gerçekten. Boykot ile asıl hedefle yerli üretim durdurmak. Yani neredeyse bu boykota katılanları vatan haini ilan edecek arkadaşlar. Neredeyse bu boykota katılanları vatan haini ilan edecek duruma geldiklerini görüyoruz. Bak, bu boykota katılanları işte asıl hedef işte yerli üretimi durdurmak olduğunu söyleniyor. E ya kardeşim, yani artık insanlar ne yapacağını şaşırdı. Aslında mevzu şu arkadaşlar. Yani ben bugün ne anladım biliyor musun? Şimdi Türkiye'de ilk defa bir eylem var değil mi arkadaşlar? Türkiye'de ilk defa bir eylem var. Bu eylemin adı da boykot. <laughs> Normalde Türkiye'de eylem olduğu zaman ne yapar hükümet? Hükümete bağlı polisler gaz sıkar.
Su sıkar, Toma'yla sıkar. Ya kardeşim bir protesto var, bir boykot var. Gaz sıkamıyor. Gaz sıkamıyor, su sıkamıyor, Toma gidemiyor. Durum bu. İlk defa bu da Türkiye'de bir ilk olarak görüyorum. Ya devam et. Onların bileceği bir şey arkadaşlar. Bizi bağlayan bir durum yok. Beni bağlayan bir durum yok. Zaten al- alım gücüm yok benim. Benim zaten alım gücüm yok. Alım gücü olan C H P'liler. Benim alım gücüm yok arkadaşlar. Ben e, aldığım şeye dikkat ediyorum zaten. Tüketeceğim kadar alıyorum. E, yani benim gidip de bir kafede lüks işte Nusret'e gidip ne bileyim lüks mekanlara gidip bir şeyler yiyecek halim yok. Benim zaten alım gücümüz düşük. Yani bütün Kürtlerin de hemen hemen böyle. Yani C H P'nin kitlesi büyük. Onlar boykota e, devam edebilirler. Evet, onlar boykota devam edebilirler. Mesela dün en çok güldüğüm bir konulardan birisi de daha ne vardı biliyor musun arkadaşlar? Bir bakalım onun tweetini. Arkadaşlar bir futbolcu Almanya'da yaşayanlar var mı? Mesut Özil. Bak arkadaşlar Mesut, Mesut Özil. Komedi gibi bir paylaşım yapmış arkadaşlar. Diyor ki boykot adı altında yerli ve milli markalarımıza zarar vermeyelim, toplumsal birliğimizi koruyalım. Arkadaşlar Türkiye milli takımını reddeden adam. İyi futbolcu olduğu zaman, iyi futbolcu olduğu zaman Almanya milli takımında oynayan, Almanya milli takımında oynayan futbolculuk kariyeri bittikten sonra Türkiye'ye gelip şu anda bize millilik taslamaya çalışıyor. Ya sen bu ülkenin, sen bu ülkenin milli takımını reddetmiş adamsın. Sen kime milliliği taslıyorsun? Mesut Özil. Fatih Terim'in seninle ilgili açıklamaları var. Fatih Terim ne diyordu? Teknik direktör olduğu zaman Türkiye milli takımını. Ya kardeşim adam gelmek istemiyor. Adam gelmek istemiyor. Türkiye'de oynamak istemiyor. Türkiye milli takımda oynamak istemiyor. Şimdi bu adam, bu adam A K P'ye yönetimine girdiği günden bu yana şimdi açıklamada bulunuyor. Diyor ki vay, vay efendim boykot adı altında yerli ve milli markalarımıza zarar vermeyelim. Toplumsal birliğimizi koruyalım diyor. Tamam da kardeşim sen bu ülkenin milli takımına gelmemiş bir adamısın ya. Gerçekten sen bu ülkenin milli takımına... Ya işte Türkiye'nin özeti bu arkadaşlar. Gerçekten baktığımız zaman Türkiye'nin özeti ne olduğunu buradan anlayabiliyoruz. Bakın Türkiye'nin özeti ne olduğunu net bir şekilde e, buradan anlayabiliyoruz ve görebiliyoruz. Arkadaşlar bir yayını ben de toplulukta paylaşayım. İzleyici sayımız da düşüyor. Yapacak bir şey yok.
Arkadaşlar işte mesela bu adamlar bize milliyetçilik taslıyor. Mesut Özil gibi insanlar bize milliyetçilik taslıyor. Ülkesinin takımına gelmeyen, ülkesinin takımını reddeden, Almanya milli takım için ter döken adam geliyor, şu an tweet atıyor. Yerli ve milli markamıza zarar vermeyelim. Hangi milli ya? Senin milli takımın hangisi mesela? Sormak isterim. Gerçekten bu futbolcuya sormak isterim. Senin milli takımın hangisi? Soruyorum, senin milli takımın hangisi? Sen hangi milli takımda oynadın mesela? Futbolcu olduğu için bunu soruyorum. Değil mi arkadaşlar? En basit bir soru. Evet arkadaşlar, bu arada destek olan yoldaşlarıma da teşekkür ediyorum. Yayın sonrasında isminizi okuyacağım. <clears throat> Şimdi e, Özgür Özel de bugün e, konuşmuş. O da e, bu Volkan Konak'ın cenaze töreninde e, ardından gazetecinin sorularını cevaplamış. Özgür Özel diyor ki üstünlük bizde. Bunun üç ayağı var. İktidara yol görünmüştür diyor. Trabzon'da konuşan C H P Genel Başkanı Özel boykot eyleminde anayasal hak olduğunu söyledi. Özel üstünlük muhalefeti olduğunu ve bu üstünlük üç ayağı olduğunu söyledi. Evet, üstünlüğün onlarda olduğunu yani gerçekten tutturdular arkadaşlar. Bak mesela net bir şekilde söyleyeyim. Tutturdular arkadaşlar. İster kabul edin ister kabul etmeyin. Tutturdu adamlar, net bir şekilde tutturduğunu görüyoruz. Yani bu boykotla yani hiç bu kadar Mesut Özil, Mesut, Mesut Özil'dir nedir? Futbolcu olmuş, parasını cebine koymuş. O bile bu kadar tepki veriyorsa, A K P'de bu kadar tepki veriyorsa demek ki demek ki C H P şu anda iyi yolda ilerliyor. C H P şu anda iyi yolda ilerlediğini e, görüyoruz. Evet arkadaşlar, bu arada Özgür Özel de Özgür Özel de yeni boykot açıklaması da yapmış. Mesela Özgür Özel ne diyor biliyor musunuz arkadaşlar? Diyor ki iki bin sekizde medya boykotu başlatan Erdoğan'ın kendisidir. Bugün boykotu kötüleyen şuursuzlar baş, ba, e, baş kötünün müritleridir açıklamasına bulunmuş. Kendi e, ve Erdoğan'ın videosunu paylaşmış sevgili dostlar. Tayyip Erdoğan'a helal olan millete haram olmaz. <clears throat> iki bin sekizde medya boykotunu başlatan Erdoğan kendisidir. Bugün boykotu kötüleyen şuursuzlar baş kötünün müritleridir. Tutarsızlıkta utanmayanlar, yalandan medet umanlar yine rezil oldunuz. Haydi buyurun diye açıklamada bulunmuş sevgili dostlar. Evet, Türkiye, Türkiye siyaseti böyle işliyor. Türkiye siyaseti böyle işliyor.
Evet arkadaşlar, biraz öksürük başladı yine. Bu bayağıdır bu öksürükten bir sıkıntım, rahatsızlığım yok. Bu öksürükten kurtulamadım arkadaşlar. Gerçekten kurtulamadım. Şimdi sevgili Nihat yoldaşımız teşekkür ediyoruz. Nihat Sütçü yoldaşımıza e, teşekkürlerimi, şükranlarımı sunuyorum desteği için. İyi ki varsın diyoruz. Sevgili Abdülkadir Demirkaya'da bir katıl üyesi bağışlamış. Teşekkürlerimizi, şükranlarımızı sunuyoruz. Sevgili Ender Demir bir, iki, üç, üç euro bağışta bulunmuş. Teşekkürlerimizi iletiyoruz. Burak Çakmaz yoldaşımız da katıl üyemiz olmuş, ailemizin bir parçası olmuş. Ee, iyi ki varsın, teşekkür ediyoruz. Hem de bağışta da bulunmuş. Ayrıca sevgili Aygül Gül yoldaşımız da kanalımıza bağışta bulunarak yanımızda durmuş. Teşekkürlerimizi, şükranlarımızı iletiyoruz. İyi ki varsınız diyoruz. İyi ki varsınız arkadaşlar. Yorumlarınızı okuyalım. C H P kedi olsa ne yazar? Kalede korkan bir kedi öyle kediye fare bile saldırır demiş. Bilemiyorum. Bilemiyorum artık. Beli beli havano. Evet. Metin yoldaş artık eski Kürtler eski Kürtler değil. Tabi tabi Kürtler artık Kürtleri basit almamaları lazım. Evet arkadaşlar. Selam Seçavzi. Nasıl olmaz mı ya? Kartal Serserem Seçavim yoldaşım. İlk önce mesela bağış yapanlar başka bir pencereye düşüyor. Onları emin olun bu yoldaşlarımız kanala destek veriyorlar ya. Yani onun sayesinde bu kanal şu an ayakta. YouTube izlemelerine kalırsak açlıktan ölürüz arkadaşlar. YouTube izlemelerine kalırsak gerçekten bu kanal açlıktan ölür. Ne yapalım arkadaşlar? Almanya bile Özil'i, evet Almanya gerçekten değil mi? Mesut Özil gelmiş şimdi bize milliyetçilik taslıyor. Millilik taslıyor. Bakalım daha neleri göreceğiz arkadaşlar. Bu ülke işte böyle bir ülke. Bu ülke böyle bir ülke arkadaşlar. Bu ülkeden ben hani artık umudumu kestim gerçekten. Umudumu kestiğimi paylaşıyorum. Net bir şekilde paylaşıyorum. Arkadaşlar vedamızı gerçekleştirelim. İzleyici sayısı az olduğu zaman bilmiyorum. E, ister istemez insanın e, canını sıktığını da sizlere paylaşayım. Hak ettiğimiz emeği alamıyoruz arkadaşlar. Hak ettiğimiz emeği alamıyoruz. E, bu da son derece bizi üzüyor. Neyse arkadaşlar. Bugün geldik bir yayınımızın sonuna. Teşekkürlerimizi, şükranlarımızı sunuyoruz. Yarın akşam aynı saatte görüşmek dileğiyle diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Katriye ve şebaşaba.